1992-1994 yılları arasında üretilen Mazda AutozamAZ1, Japon KeiCar segmentinin en heyecan verici ve nadir modellerinden biri. Küçük boyutları, martı kanadı kapıları ve özgün tasarımıyla dikkat çeken AZ1, yalnızca 3295 mm uzunluğunda ve 1395 mm genişliğinde ama büyük bir kişiliğe sahip. AZ1'in 657 cc'lik turbo şarjlı 3 silindirli motoru 64 beygir güç ve 85 Nm tork üretiyor. 720 kilogramlık hafif gövdesiyle bu minik canavardan beklentilerin çok ötesinde bir performans alıyorsunuz. 0-60 km hızlanma süresi sadece 2.8 saniye. Tasarımında Ford RS200 ve Lamborghini Countach gibi efsane modellerin izleri var. Göz alıcı farlar ve kaput üzerindeki hava girişleri AZ1'i hemen tanınan bir ikona dönüştürüyor. İç mekanı minimal bir tasarıma sahip ve sürücü odaklı bir deneyim sunuyor. Ancak sınırlı iç hacmi küçük boyutlarının doğal sonucu. Yine de sürüş keyfi her şeyin önünde. Toplamda yalnızca 4392 adet üretilmiş bu nadir model bugün koleksiyoncuların gözdesi. Yani bugün hala bu efsanenin peşinden gidenler var.